Merhabalar, Malumath kanalındasınız. Ben Veli Alper Döndaş. Bugün yeni bir video serisine başlıyoruz. Video serimizin adı arkadaşlar Sınavda Çıkar. Sınavda çıkar ne demek? Özellikle T Y T ve A Y T'de çıkması muhtemel olan ösym tarzına benzeyen sorulardan çözeceğim arkadaşlar. Tabi bunları nereden çözeceğim? Türkiye'nin alanının en iyi yayıncılarından birisi olan Karekök Yayınları'ndan çözeceğim. Karekök Yayınları'nın burada kullandığım ilgili kitaplarının linklerini de videonun altındaki açıklama kısmında bulabilirsiniz. Karışık çözeceğim arkadaşlar. Örneğin bugün ki videoda trigonometri var. Atıyorum yarın parabol olacak, öbür gün polinom olacak, başka bir gün logaritma olacak. Böyle karışık bir şekilde gideceğim. Böyle keyfimize göre, neşemize göre ilerleyeceğiz. Şimdi geldik trigonometri sorumuza. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar bir eşitlik vermiş bize ve bunlardan buradan bir sonuca varmamızı istiyor. üç farklı sonucu kıyaslamamızı istiyor. Neye göre? Rasyonel sayı olup olmadığını soruyor bize. Şimdi buradaki arkadaşlar temel mesele, dikkat ederseniz cos iki x var. Cos iki x dediğim yarım açı, iki kat açı formülüne benziyor değil mi? Bunun açılımına benziyor. Burada cos dört x var. Ee, cos dört x değil, cos'un dördüncü kuvveti var arkadaşlar. Şimdi o zaman burada bir sanki çarpanlara ayırmaya benzeyen bir şeye ilerleyeceğiz. Zaten seçeneklerde verdiği hikayede dikkat ederseniz yine bir iki kat açı. Bu da iki kat açı. Sekant iki x dediğimde şöyle bir bölü cos iki x değil mi? Hı hı. bir bölü cos iki x. E, sin kare x'i de e, herhalde bulurum şu bulacağım şeylerden. Şimdi ne yapacağım? Şöyle bir hareket yapalım. Gelin şu cos iki x'i şunu cos x'e benzetelim. Çünkü bakın burada cos x var, burada cos iki x var. Cos iki x'i cos x'e benzetelim. Şimdi şu muydu? Cos iki x eşittir cos kare x eksi sin kare x'ti değil mi? İki kat açı formülünü yazdım. Benzer şekilde sin'i de yazalım hadi. Sin iki x neydi? iki sin x çarpı cos x'ti değil mi? Bunların çıkartılışlarını vesairelerini trigonometri oynatma listesinde bulabilirsiniz arkadaşlar. İki kat açı, yarım açı formülleri videosunda. Yalnız dikkat ederseniz şu anda ben cos iki x'i ne cinsinden yazdım? Cos kare x ve sin kare x cinsinden yazdım ama ben burada cos dört, cos'un dördüncü kuvveti x olduğuna göre gideceğim şöyle bir şey yapacağım. Şundan kurtulmam lazım. Peki ondan kurtulmanın yolu ne? Ben şunu biliyorum bir de değil mi? Cos kare x artı sin kare x eşittir bir değil mi? Doğru mu? Doğru. Peki ben şu sin kare x'i bu tarafa, biri bu tarafa atsam şöyle bir şey elde eder miyim? Cos kare x eksi bir eşittir sin kare x mi? Aynen öyle hocam. Hatta eksi sin kare x, şunu eşittir eksi sin kare x diyelim. O zaman şu eksi sin kare x yerine doğrudan şu vatandaşı yazabilirim. Yani ne olur? Cos iki x eşittir cos kare x Artı cos kare x eksi bir olur mu? Bu da ne yapar? Cos kare x, cos kare x daha. iki cos kare x eksi bir olur mu? Olur. Yani şu anda dikkat ederseniz cos iki x'i ne cinsinden yazdım? Cos kare x cinsinden yazdım. Benzer şekilde arkadaşlar, benzer şekilde cos iki x'i lazım olduğu zaman da e, burada cos kare x cinsinden yazdık. Sin kare x cinsinden de yazabilirsiniz. Nasıl oluyordu o da? Onu da hatırlatalım. Gelin bunun yerine bu sefer bu cos kare x yerine bir eksi sin kare x yazayım. Çünkü şöyle değil mi? Cos kare x eşittir bir eksi sin kare x olmaz mı? Şunu karşıya atarsam. Olur hocam. O zaman bak bu cos iki x davası neye dönüşür? Şu cos kare x yerine bir eksi sin kare x yazıyorum. bir eksi sin kare x eksi sin kare x. Bu da ne yaptı? bir eksi iki sin kare x oldu. Yani lazım olduğu zaman sen ee, cos iki x'i, ha şurada cos iki x'i sin kare x cinsinden de yazabiliyorsun. Şuraları biraz sileyim çünkü biraz kalabalık oldu burası. Şunu sileyim. Tamam. Burası tamam. O zaman benim bu ifadem neye dönüşür? Şunu tekrar yazalım. üç cosun dördüncü kuvveti x eşittir beş çarpı cos iki x yerine ne yazıyorum? iki cos kare x eksi bir artı iki yazıyorum. Şimdi bunu düzenleyelim. üç cos dördüncü kuvveti x. Şu beşi dağıtıyorum her ikisinde beş ile ikiyi çarptım. on cos kare x eksi beş artı iki değil mi? Hı hı. Hepsini sola atalım. Şöyle bir şey gelir mi? üç cosun dördüncü kuvveti x eksi eksi on cos kare x artı üç eşittir sıfır mı? Ne yaptım? Eksi beş artı iki eksi üç karşıya attım artı üç. Şimdi gel değişken dönüşümü yapalım. Çünkü bak burası cos kare x'in karesi. Bak bir de burada cos kare x var, görüyor musun? O zaman ben şuradan cos kare x'e t dersem bu vatandaş üç t kare üç t kare eksi on t artı üç eşittir sıfır olur mu? Olur hocam. Gel çarpanlarına ayıralım. Buna üç t'ye t diyorum. Bu da üçe bir ama burası eksi olduğu için eksileri kullanalım. Şunu eksi üç ile şu vatandaşı da eksi bir ile çarparsam üç t ile eksi üçün çarpımı eksi dokuz t. T ile eksi birin çarpımı eksi t. Toplamları ne yaptı? Eksi on t ortadakini verdi. Demek ki o vatandaş nasıl ayrılıyor? üç t eksi bir çarpı t eksi üç eşittir sıfır. T neydi? Cos kare x'ti. Yani, yani üç cos kare x eksi bir çarpı cos kare x eksi üç eşittir sıfır elde ettik mi? Elde ettik. Güzel. Hala devam ediyor soru. Dikkat et. Ya bu arkadaş sıfırdır ya da bu vatandaş sıfırdır. O zaman, o zaman ne gelir buradan? üç cos kare x eksi bir eşittir sıfır ise buradan üç cos kare x eşittir bir olur. O zaman cos kare x ne olur? bir bölü üç olur. O zaman cos x ne olur? Artı eksi bir bölü kök üç olur. Doğru mu? Bunu elde ettik. Şunu sıfır yaparsam cos kare x eksi üç sıfır ise buradan cos kare x eşittir üç olur. Buradan cos x de artı eksi kök üç olur. Böyle bir şey olması mümkün mü? Böyle bir ifade elde etmem mümkün mü? Değil. Neden? Çünkü kosinüs x fonksiyonu eksi bir ile bir arasında değer alıyor. Ama burada kök üç ifadesi dikkat et. Artı kök üç birden büyük, eksi kök üç de eksi birden küçük. Dolayısıyla cos x böyle bir değer alamaz. Nereden gideceğim? Şu değer üzerinden ilerleyeceğim. Şuradan ilerleyeceğiz değil mi? Şu mümkün değil. Şunun olması mümkün değil dedik. Buradan ilerleyeceğiz dedik. Yani bir bölü kök üç değerini kullanacağız. Gelin o zaman bir üçgen çizelim. Bir üçgen çiziyorum arkadaşlar. Şöyle bir x açım var. X açısının kosinüsü bir bölü kök üç ise komşusu bir, hipotenüsü nedir? Kök üçtür. Karşısı nedir? Kök iki midir? Aynen öyle hocam. Hı hı. Bu şekildedir. Tamam. Gel sin iki x'e bakalım. Sin iki x ne demek? iki sin x çarpı cos x demek. Doğru mu? O zaman burada sin x dikkat et kaç yapar? Kök iki bölü kök üç mü? Hı hı. iki çarpı kök iki bölü kök üç. Şurada bir bölme yapalım. Ee, cos x ne? Cos x neydi? O da bir bölü kök üçtü. bir bölü kök üç. Bu ne yapar? iki kök iki bölü iki kök iki bölü üç yapar. Doğru mu? Bu da bir rasyonel sayı değildir. Q'nun elemanı değildir. Q'ydu değil mi rasyonel sayıların sembolü? Hocam iyi de eksisini kullansak değişen bir şey olur mu? Olmaz. Çünkü kosinüs nerede negatifti? Kosinüs x ekseni nerede negatif? İkinci ya da üçüncü bölgede negatif. İkinci ya da üçüncü bölgede aldığın zaman sinüsün işareti ya pozitiftir ya negatiftir. Pozitif olsa şu değer yine şu değer negatif çıkar. Negatif olsa bu değer yine aynı bu şekilde çıkar. Dolayısıyla bir değişiklik olmaz. Yani bu rasyonel değil. Devam edelim. Şurayı biraz sileceğim. Şu üst kısım zaten soruyla çok da ilgili değildi. Yani orayı biraz gösterdik ne yapıldığını. Zaten bir bölümünüz gerçekten onun ne olduğunu biliyordur. Sekant iki x'e bakalım. Sekant iki x ne demek? bir bölü kosinüs iki x. Bu da ne demek? bir bölü kos kare x eksi sin kare x mi? Aynen öyle hocam. Zaten bak her ikisinin karesini aldığım zaman gene bunun pozitif veya negatif olmasının bir önemi yok. Çünkü kare aldığımda her halükarda pozitif gelecek. Cos x neydi? bir bölü kök üçtü. Karesini alırsam bu ne olur? bir bölü üç. Aha, şöyle bir bölü üç.
Eksi sin x neydi? Sin x, şuraya bir sin x yazalım. Kök iki bölü kök üçtü. Karesini alırsam bu da ne yapar? iki bölü üç yapar. Ha ha. E bir bölü üçten iki bölü üç çıktı. Eksi bir bölü üç olur. bir bölü eksi bir bölü üç. E bunun değerine eksi üç olur mu? Olur. Sekant x neymiş? Eksi üçmüş. Yani bir rasyonel değer alabilir. Oldu mu? Bence oldu. Geldim sonuncuya. Sin, sin kare x. Şimdi sin kare x ne oluyor? Bu ne demekti? Ne demekti? Şunun karesini al demekti değil mi? Yani sin x'in karesiydi. Bu da ne yapar? Kök iki bölü kök üçün karesi. Bu da ne yapar arkadaşlar? iki bölü üç yapar. Bu da bir rasyonel ifade olur. Demek ki iki ve üç bir rasyonel ifadeymiş arkadaşlar. Bu video böyle. Ee, günler geçtikçe bu tarz videolar gelmeye, böyle tek tek gelmeye devam edecek. İzlemede kalın. Kanalı da arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.